Belediyesi'ne kocaman bir teşekkür etmek istiyorum. Biz aslında e, bu dört beş belediye bir e, yol haritasında buluştuk. Kısaca biraz ondan bahsedeceğim. Sonra da sizinle e, kendi sunumumu paylaşarak çok değerli e, panelistlerimize yaşamlar, yaşanılabilir şehirler anons edildi. Biz Türklerin de çok sevdiği Viyana, çok güzel bir şehir, tarihi dokusuyla. Ama bakın Viyana kendisini nasıl konumlandırıyor? yirmi birinci yüzyılda Viyana kendisini Avrupa'nın high-tech şehri olarak konumlandırıyor. Bu tesadüf değil. Ve yine Viyana'ya sular o Alplerden dağlar yoluyla geliyor ve su kaynaklarını nasıl efektif kullanabilirimin odağında ilerliyor Viyana. Danimarka'ya hiç girmiyorum ama biraz uzaklara gidelim, Pasifik'e, Melbourne'e gidelim. Melbourne diyeceksiniz ki tarihi nedir, İstanbul'la kıyas bile götüremez. Melbourne e, çok eskinin, çok çok eski değil. Melbourne nedir? Efendim söyleyeyim, insanların çalışmak için gelip kaçarak geri döndükleri bir şehir. Ama bugün cazibe merkezi ve sürdürülebilir şehirler içerisinde kendini konumlandırıyor. Yani bunlar aslında tesadüf değil. Bizler öylesine bir şehirde oturuyoruz ki İstanbul ve diğer iller, Urfa'ya kadar ulaşın, Ağrı'ya kadar ulaşın, Muğla'ya kadar ulaşın, korkunç bir tarih ama burada bir sıkıntımız var. Bugün biraz ona da gireceğiz. Ve benim kapımı o sırada Birleşmiş Milletler Risk ve Afet Ofisi çaldı. Brüksel. Dediler ki e, biz sizinle konuşmak istiyoruz. Evet, buyurun, ne yapacağız? Biz dirençli şehirleri kılmak istiyoruz. Böyle böyle de bir projemiz var, bize yardımcı olur musunuz dediler. Şimdi ben tekrar Volkan'a döndüm. Bak Volkan yine geldi dedim. E, ne yapacağım şimdi? Yapın Şafak Hanım dedi. Böyle bir şey kaçar mı? Hadi ben tekrar aldım o işi. Hadi yapalım falan. Zaman yok. Ve ben Birleşmiş Milletler'le onların e, e, süreçleri çok e, e, ne derler, ağır bir süreçten geçiyor, geçiriyorlar sizi. Ve onlarla biz başladık. Türkiye'de M C R iki bin otuz, az evvel e, Özlem Hanım'ın konuşmasında da bahsedilen, Ram Bey'in de ifade ettiği dirençli şehirler haline nasıl dönüşebiliriz'in bir kampanyası var. iki bin otuz yılına kadar şehir dirençliliği üzerinde Birleşmiş Milletler çok emek sarf ediyor. Neden diye soracağız, belki de sormayacağız. Çünkü değerli katılımcılar, hayat şey, yani ekonomi şehirler üzerinden dönüyor ve cazibe merkezi şehirler ve önümüzdeki otuz yıllık trendde adını bile duymayacağımız, duymadığımız birim nüfusu bir milyonun altında ve üzerine doğru giden yeni şehirler türüyor, Pasifik dahil olmak üzere. Tabii ki geleneksel şehirler var. Peki biz şehirleri nasıl dirençli hale getireceğiz? İklim krizinin baskısı altındayız ve bu baskı aslında bizi bir parça dirençliliğe doğru götürüyor. Şimdi e, bu dirençlilik mekanizması sürdürülebilirlik e, çerçevesi içerisinde adaptasyonla doğrudan ilintili.
E, dolayısıyla ben bugün dirençlilik dediğim zaman aslında bireysel dirençlilik, toplumsal dirençlilik, şehir dirençliliğinden de bahsediyorum. Ben şimdi böyle yavaş yavaş gelsem Beyza'ya doğru, bu şekilde gayet gülerek, Beyza diyecek ki Şafak Hanım'dan hiçbir tehdit gelmez. Ama sağ gösterip sol vurmak vardır ya, bir yumruk atsam Beyza o anda oturacak. Şimdi iklim krizi de böyle bir şey. Yani bize böyle gülerek geliyor ama öyle gülerek falan değil bu işler. iki bin beşli yıllarda Avrupa Birliği'nin bir komisyonunda ben e, lobi gruplarında yer alıyordum. O nedenle Covid on dokuz olduğunda İtalya'nın bu kadar ciddi etkilenmesini hayretle karşıladım. Çünkü yaşlı nüfus için sıcaklık dalgalanmaları da dahil olmak üzere nasıl e, dirençli hale gelebiliriz'i tartışıyorlardı. Yıl iki bin beşlerdi. Şimdi efendim biz aslında dirençlik mekanizması karmaşık ve değişen bir ortamda kurumumuzu, şehrimizi, bireysel olarak kendimizi nasıl ortama adapte edebilirizin e, içeriğini oluşturuyor. Benim çocukluğumda bir dizi çizgi film vardı. Değiş Tonton'du, çok kanal yoktu. Değiş Tonton bir kocaman olurdu, bir yatay olurdu. Değişkenlik arz ederdi. Yani esneklik mekanizmaları dirençlik mekanizmalarıyla doğrudan ilintilidir. Ve siz nasıl dirençli hale gelebileceğinizin aslında arkasında şehirlerde esneklik mekanizmalarını nasıl rücu ederim, nasıl oluştururumun derdine doğru ilerlememiz gerekiyor aslında. Şimdi ben şundan da bahsedeyim. Şimdi geleneksel olarak, ben sözü tabii ki çok uzatmayacağım. Geleneksel olarak mevcut yirminci yüzyılın yönetsel süreçleriyle yirmi birinci yüzyılın ihtiyaç ve beklentilerini karşılamamız fiilen mümkün değil. yirmi birinci yüzyıl çok özel bir yüzyıl. Bizler, özellikle ben e, Haluk Hocama bir soru da yönelteceğim kendisinin sırası geldiğinde. Bizler e, geleneksel yönetim e, yaklaşımı içerisinde yirmi birinci yüzyılın beklentilerini nasıl karşılayacağız? Yani şehirleri ulusalda, bölgeselde ve şirketler özelinde nasıl esnek hale getireceğiz? Nasıl dirençli şehirler haline getireceğiz? Ama bunu yaparken lineer karar verme metotlarıyla bu işi yürütmemiz fiilen mümkün mü diye soracağız. Lineer dediğim zaman problemi gördük, deprem oldu, bina yıkıldı, hemen inşa edelim, kurtaralım, bitti, karar verildi, bitti. Peki arkasındaki neden neydi? Nerelere bu e, e, ulaşıyor? Bütüncül olarak nasıl buna bakmalıyız?
Bunları düşünmedikçe, yani kısaca bizler sistem yaklaşımı, yani İngilizcesi system thinking dedikleri sistem yaklaşımını süreçlerimize entegre etmediğimiz sürece iyileştirme yapmamız mümkün değil. Bu nedenden ötürü de sürdürülebilir yönetimi başta belediyeler olmak üzere ulusal ve bölgesele ve şirketlere, ki şirketler kanadında çok yaygın bir uygulama görüyoruz bu anlamda, yansıtmamız gerekiyor. Bu da ciddi bir dönüşüm demek. Yasalar başta olmak üzere ciddi kanunlarda, tüzüklerde dönüşüm demek. Sadece Türkiye için değil, dünyanın pek çok ülkesi için aynı şey geçerli. Şimdi çok değerli katılımcılar, ben burada bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bu slide önemli. Ee, bu mikrofonu açmayı başarırsam, arkadaki açamadım. Bana birisi yardımcı olup bu mikrofonu açarsa.